Um, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, bugün E S oynayacağız. Evet. Şöyle yüzümü nasıl görüntüleyeyim? Evet. Hı. Ee, ee, arkadaşlar. Kendimi nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Yüzüm. Heh, yüz kamerası. Yüz. Evet. Başlıyoruz. Bugün Charlie ile oynayacağız. Charlie ile zor olmazsa inşallah. Olmazsa şu an. Zaten gene vermedi. Yine aynı ses veriyor ve ee, durun. Yakından cihaz var. Kişisel, evet. Evet. Müzik ve ses. Evet. Evet. Kendi yüz. Evet. Benim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugün Realme'den korku oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi oynuyor. Oğlum. Ben bu oyunu başarmışsın sıçtım. Bakın. Durun arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben bir kere oyunu aşırı sevdim. Ben bu hilesini yüklediğimi size söyleyeceğim. Android oyun Club. Başka uygulamalardan yükleyebilirsiniz. Hadi. Oy.
Oh, tamam. Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Bir şey olmaz. İşte benim gerçek yüzüm. Neyse aptallık yapmıyor. Oyuna başlayalım. Geçin lan. Hı. Aşağı nereye gitti lan? Neyse aptallık yapmıyor. Başka oyunları da denememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunda ekran kaydedici yok mu? Tamam öldü. Senin ben Dur. Dur. Ekran küçültemiyorum neyse. Neyse artık. Helal olsun lan. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar elimi görüyorsunuz artık. Aptallık yapmıyor artık. Sokayım senin elinden. Eh. Hadi. Senin ben var ya. Oğlum orada bir adam olmuyorlar ya. Hiç olmuyorlar. Allah işte. Bak git başımdan. Git git. Nereye gidiyorsun artık? Hızlanmam lazım ya. Sınır Yukarı da sınırsız koşma. Bakın şöyle sınırsız koşma. Ha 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 ha. Sınırsız koşma diyor falan. İşte ne işte. Baş, tamam gitti. Lan bak altımıza sıçmayız ha. Bakayım şuradan. Şuradan. Almışız almışız iyi ki. Bu sefer arkadaşlar benim bitirmemi istemişsiniz. Anam gitti. Buradan mı doğdun gerizekalı? Malım. Allah Allah. Kendi yüzümü gösteriyorum gördüğünüz gibi. Senin. Neyse boşver. Evet. Benim. Hadi bari git ya. Oğlum aptallık yapmayın bari ya. Tam yanımda. Ee, gençler.
Gene aynı şeyleri veriyor. Bak korkarım vallahi. Vallahi korkuyorum ya. Bu oyun beni sıkıyor yani. Gelmesin. Hayır. Koş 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 koş. Gelmesin. Gelmesin gelmesin. Bak buraya gelirse vallahi ölürüm. He. Tamam mı? Ölürüm. Mesela aslında geleceğini biliyordum işte. Geleceğini biliyordum. Bak. Gidiyor. Heh, gitsin. Git git. Alt kata. Hay ben böyle. Nasıl gideceğim lan ben? Git. Git git git. Sorun yok. Sensiz koşma. Çocuk çizimi. Haritaya. Hızlıca koşmam lazım lan. Sonunda buraya ışınlanmışım. Charlie bak gelme. Gelme, geliyor, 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 geliyor. Kaç lan. Oh. Gel, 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 gel. Gel lan gel. Ay ben böyle bir şey. Lan yok, gelemiyordu ki. Reklama devam edeceğiz maalesef. Bitirmek üzereydim. Her neyse. Ya boş ver arkadaşlar. Gençler. Anam. Kamera bozuldu. Arkadaş bakın. Burada ne alaka? Öldüm ya, öldüm. Allah Allah. Geç. Gel gel. Gel. Reklamını da. Ulan keşke mod menüsünü oynasaydım ya. Sesini duydunuz mu? Nerede lan? Yes! Yukarıdaymış da. Bir tane daha bulmam lazım ya. İçeri girdi. Keşke gelmeseydi.
Oğlum bulabilsem artık. Hayır. Hayır. Lütfen. Hayır. Lan korkuyorum Charlie. Aşırı kötü. Geliyor mu? Anam koş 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 koş. Buraya falan gelen. Koş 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 koş. Hayır. Hayır. Ne zaman gidecek? Arkadaşlar. Aşırı korkunç. Aşırı korkunç. Ne yapacağım ben şimdi? Gene aynı şeyi veriyor amına. Allah Allah. Sıkıyor yine ya. Başka bir odaya git lütfen. Başka bir odaya git. Başka bir odaya git lütfen. Üst kat olsun. En üst kat. Yes. Şimdi ama uzun süre yürürsem. Değil mi? Alt kat. Ay ben böyle. Heh, sonunda yüklendi de. Hayır. Hayır. Öyle yapma lütfen. Gel. Gel. Gel korkmuyorum. Gel. Buradan mı geliyor? Aa, demek öyle. Senden kaçıyorsam bu benim işime yarar. Gelsin de göreyim ben bunu. Sıkıyor oyun beni. Arkada, arkada, arkada. Kaçıyor. Çok arkamı geldi. Çıkışı bulup kaçacağım. Arkadaşlar bitirdim sonunda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi sağdan soldan vi- vi- reklamlar gelen videoyu da izlemeyi unutmayın. Haydi bay bay.